Selamlar güzel insanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyeceğim ama gerçekten şu son zamanlarda kimin keyfi yerinde, kim iyi hakikaten anlayamıyorum yani. Maalesef bugün günlerden yirmi dört Nisan, dün yirmi üç Nisan'da İstanbul'da bir deprem oldu. Zaten herhalde Türkiye'de yaşayıp da haberi olmayan yoktur diye düşünüyorum. Çünkü uzaktan yakından herkesin hep bir İstanbul'da akrabası olduğu için e, ister istemez e, herkes bu durumdan etkilendi bence, Türkiye'de yaşayan herkes. Umarım iyisinizdir. Umarım moralleriniz iyidir. Ya dün çok ilginç. Yani ben e, şirket kapalıydı yirmi üç Nisan nedeniyle. Aslında normalde çok yirmi üç Nisan'da falan çok tatil yapmazdık ama bu sene ilk defa işte yirmi üç Nisan'da bir tatil yaptık. Ben de evdeydim. Hazır evdeyken bir tane klima almıştım. İkinci el. Neyse abi işte bu ikinci el bir tane klima ayarladım. E, garantili. Onu söktürdüm oradan yetkili servisine. Yetkili servisine söktürdükten sonra işte onun nakliyesini ben yaptım. Çünkü nakliyesini yaptırdığın zaman servise ekstradan para alıyormuş. Ya olaylar olaylar abi. Yani çok bayağı olay oldu. Yani çok uzatmayayım. Orada da bayağı problemler çıktı. Neyse işte dün de baktım hazır tatil abi. Gelsinler evime, şeyi kursunlar, klimayı. Yetkili servis geldi. İşte klimayı takacaklar falan. Tamam abi işte siz şey yapın, klimayı takın. E, o sırada işte tabii ki klimayı takmak için böyle matkap falan çalıştırıyorlar ya, böyle delmek için duvarı falan filan. Yani ilk deprem olmaya başladığı zaman dedim herhalde bir matkap falan çalışıyor abi. Tam olarak anlayamadım. E, sonra böyle anlık oluyor her şey. Bir iki saniye içerisinde eşim çocuklar falan evde yoktu zaten. Onlar dışarıdaydı. E, anlık oluyor. Sonra e, baktım matkap değil herhalde dedim, yukarıdaki teyze falan ses yapıyor. O da değil baktım. Sonra birden şiddetlenmeye başladı. Bir yaklaşık on saniye kadar falan böyle bir salladı abi. Yani inanılmaz, çocuk da genç bir çocuk vardı işte, klimayı montajlamak için pencereden aşağı doğru sarkmış. Bedeninin yarısından fazlası böyle aşağıya doğru. Çocuk o anda depreme yakalandı. Ben de inanılmaz yani onun için korktum. Çocuk da korkudan yani artık öyle bir tepki verdi ki kendini canavliyle böyle içeriye doğru attı. Küfretti falan böyle, anlamadım ben de. Sonra çocuk dedi ki deprem deprem, bağırmaya başladı falan. Neyse abi anahtarı aldım, aşağıya indik. Herkes zaten aşağıya indi. Sokaklara indi. İnanılmaz. Yani sokaklara iniyorsun ama herhangi bir yıkım olsa yani sokakta olduğun için abi üstüne devrilecek ya.
Yani bir toplanma yeri yok, açık bir alan yok. Yani dip dibe yani. Bütün binalar dip dibe yapışık. Normalde binaların e, kendi aralarında her binanın arasında böyle üç beş santimlik bir boşluk olması lazım. Ona böyle deprem anında böyle bir sallantı falan olduğunda git gel de binalar birbirine çarpmasın diye bir boşluk var. Abi o boşluk bile yok yani İstanbul'da. Bütün binalar dip dibe, bütün binalar yapışık, hiçbir toplanma alanı yok. Neyse sokaklar doldu, etraf bir curcuna oldu. Yaşlıları falan indirmeye çalışıyorlar. Her taraf böyle bir şey oldu birden yani. Neyse bazı insanlara baktım yani arabalarına binip gidenler var. İnanılmaz yani anlık oldu her şey. Hemen böyle telefonuma sarıldım, eşimi arayayım dedim abi. Anlık yaklaşık deprem oldu, on beş yirmi saniye sonra telefonlar iptal oldu abi. Hakikaten yani en lazım olduğu zamanda telefonlar yok. Ya gerçekten inanılmaz ya. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz bilmiyorum abi. Yani deprem oluyor anında şey yok. Şebekeler gitti yani. WhatsApp'tan falan ulaşmaya çalıştım. Tabii ki onun e, interneti de şeye bağlı olduğu için, G S M operatörüne bağlı olduğu için olmadı, ulaşamadık vesaire falan. O beni merak etmiş, ben onu merak ettim. Neyse ondan sonra bir şekilde ulaştık ama eşim yolda olduğu için çok hissetmemiş ama tabii ki onun zaten küçüklükten İstanbul'da büyüdüğü için o doksan dokuz depreminde yaşamış büyük bir travması var kadının. Dolayısıyla işte ağlayarak beni aradı, ne olur yanıma gel vesaire falan filan. Yani inanılmaz korkmuştu hissetmemesine rağmen. Tabii ki o insanların çığlıkları, birden sokaklara doğru koşmaları falan filan. O da büyük bir deprem olduğunu falan düşünmüş. Tabii ki deprem küçük değildi, büyüktü. Özellikle bu sabah bizim şirkette birçok kişi gelmemişti. Yani, e, anlamadım. E, Küçükçekmece tarafında oturan bir arkadaş vardı iş yerinde çalışan. Onunla görüştüm sabah, işte inanılmaz korkmuşlar. Böyle lamba, avize, yani, e, deprem ilk başladığı andan itibaren biz hissettik. Deprem olduğunu anladık ve öleceğimizi hissettik. Öleceğimizi düşündük direkt dedi. Yani o kadar güçlü bir şekilde o taraf sallanmış. Avize depremin etkisiyle böyle tavana değiyormuş yani. O kadar güçlü bir şekilde sallanmış. Gene iş yerinden bir arkadaş yani Bağcılar tarafında oturuyor. Onun da işte televizyonu falan düşmüş, kırılmış. İnanılmaz. Gerçekten aslında hiç kimse ölmedi, hiçbir can kaybı olmadı hamdolsun. Yaralananlar oldu. Üst katlardan falan atlayanlar falan olmuş tabii ama, ama gene de gerçekten psikolojik, e, olarak çok yıkıcı bir etkisi vardı diye düşünüyorum. Hani böyle bir bina, bir can kaybı falan olmadı ama psikolojik olarak gerçekten insanları inanılmaz derecede yıprattı ve inanılmaz derecede böyle bir yıkıma uğrattı diye düşünüyorum. Çünkü hem yani kendi çevremde hem eşim hem iş yerindeki arkadaşlar falan hani direkt olarak öleceğini hissetmişler. Yani inanılmaz. Gerçekten İstanbul'daki Maalesef bu işte e, eski binaların varlığı, aynı zamanda bu kentleşmenin plansızlığı, işte böyle bu tarz bir deprem anında falan inanılmaz sonuçlara yol açıyor. Yani ben normalde, e, ben Hatay İskenderunluyum. Depremde ben çok yakınlarımı kaybettim bu Hatay'daki depremde. Ben yaşamadım o depremi ama annem, yani kız kardeşlerim, onlar depremi bizzat olarak yaşadılar ve biz duvarın hareket ettiğini gördük dedi yani. Annem resmen bana sabah o dört buçukta duvarın hareket ettiğini ben gördüm dedi yani. Böyle duvarın içinden sesler geliyordu. Tuğlalar resmen hareket ediyor dedi. Neyse ben depremden hemen sonra böyle Hatay'a gittim. Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani düşün, yani sen anneni ne kadar tanıyorsun? Çok iyi tanıyorsundur değil mi? Anneni çok iyi tanıyorsundur. Yüzünü, gözünü, her şeyini biliyorsundur. Baktığında o senin annen olduğunu hiç düşünmeden anlarsın ve başka bir şey düşünmezsin. Abi ben Hatay'a gittiğimde yani bir insan o kadar iyi bildiği yerleri öyle gördüğü zaman yani şoka, şoka uğruyor. Yani resmen burada büyük bir savaş çıkmış, büyük bir bomba atılmış abi. Böyle resmen deniz taşmıştı İskenderun'da. Ve ben İskenderun'da doğup büyümeme rağmen o sokakları, her yerini karış karış avucumun içi gibi bilmeme rağmen bütün binalar böyle sokaklara devrildiği için tabii ki Hatay, Antakya çok daha kötü durumdaydı. Bütün sokaklar böyle abi yollara devrildiği için gerçekten ben eve ulaşana kadar arabayla inanılmaz zorluk çekmiştim. Yani dün gibi hatırlıyorum, akşam vakti İskenderun'a vardım ve böyle İskenderun e, ve yolda oraya ulaşana kadar abi her yer savaştan çıkmış gibiydi. İskenderun'da bilmeyenler için büyük bir liman var. Orası depremden sonra yaklaşık bir on gün kadar yanmaya devam etti. Ve abi şehre giriyorsun, liman yanıyor. Şehre giriyorsun, bütün yollara şeyler devrilmiş. Yani e, binalar devrilmiş, yakınlarını kaybetmişsin. Onlara ulaşmaya çalışıyorsun, ulaşamıyorsun. Yetersizlik vesaire falan. Yani Antakya'da, Hatay'da, İskenderun'da, Maraş'ta kaldı ki yani böyle e, birçok böyle insanlar o zamanlarda sıkıntılar çektiler. Bazı insanlar işte depremin altında böyle e, nasıl desem hayatlarını kaybettiler. Yani işin acı tarafı nedir biliyor musun abi? Yani benim çok e, hani üzüldüğüm noktada bu insanların alternatifinin olmaması. Hani yapacak bir şey yok yani bu saatten sonra. Yani bir yere gidemiyorsun. Yani nereye gideceksin abi? Özellikle yani İstanbul'da yaşayanlar, çoğu insan günübirlik yaşıyor ya. Hani bir gün işsiz kalsa hani Nasıl desem bilmiyorum yani nasıl geçinecek bu insanlar? Yani ben işsiz kalmaktan korkuyorum açıkçası. Çünkü ben günübirlik yaşıyorum yani. Ben bir ay işsiz kalmam demek benim bütün düzenimin, bütün her şeyin bozulması demek. Kiramı ödeyemem, faturalarımı ödeyemem, ödeyemem. Hiçbir şey yapamam yani. Benim gibi birçok insan var ve acı olan abi bu kadar şeye rağmen o çürük evlerde, o sorunlu bölgelerde yaşamaya devam etmek zorunda olmamız. Yani gerçekten hani alternatifimiz yok. Resmen böyle şey gibi, kasaplık koyun gibi böyle sıramızı bekliyoruz abi. O durumdayız yani. İşin en acı tarafı da maalesef benim açımdan bu. Yani böyle bir imkanın da yok. Bir alternatifin de yok abi. Dışarıda bekleyemiyorsun. Dışarısı soğuk, mecburen eve girmek zorundasın. Eve girsen sürekli olarak artçılar devam ediyor. O korkuyla yaşıyorsun. Gerçekten korku abi işkence gibi ya. İnsan korkuyla nasıl yaşayabilir ya? Hani bir korku insanın böyle nasıl desem etkilediği zaman, etkisi altına aldığı zaman ya ondan senin kurtulabilmen pek mümkün olmuyor abi. Sürekli olarak durduğun yerde hani somut olmayan, soyut olan bir şeyin sana acı çektirdiğini düşün. Ve işte seni öyle etkisi altına alıyor ve seni kilitliyor abi. Hiçbir şey yapamıyorsun. Korktuğun zaman gerçekten hiçbir şey yapamıyorsun. Deprem esnasında bu kadar insan niye hareketsiz kalıyor? Abi çünkü korkuyorlar. Korkan insan hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz abi. Yerinden kımıldayamaz. Sabah da eşim işte alarm kurmuş. Yani diyorum ki ona o alarmı kapat. Yani çünkü bazen neden kapat diyorum. Bazen çünkü yanlış şeyler de, yanlış sinyaller de verebiliyor. Abi sabah altı içeriden dağıt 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 ses geldi. Hemen benim ufaklığı daha zaten bir yaşında, onu kucağıma aldım. Kaptım, odaya doğru koştum. Ondan sonra eşim diyor ki ne oldu diyor, niye koşuyorsun diyor. Ya sen bağırıyorsun içeriden bana. Koş yetiş diye, deprem oluyor diye. <laughs> Ondan sonra baktık ki yanlış alarmmış neyse ki. Yani ona da üzülsem mi sevinsem mi bilemedim yani. Hakikaten böyle bir durumun içerisindeyiz ya. Böyle yaşıyoruz yani. Sıramızı bekliyoruz abi. Bir yandan işte İstanbul'da deprem olacak diyorlar. Daha büyük bir deprem olacak. Bir yandan abi yok artık daha büyük bir deprem olmayacak. Aslında deprem oldu bitti diyorlar. Ne bileyim ya, kime neye inanacağımızı şaşırdık. Yani tabii ki insanlar her zaman böyle kulağa hoş sözler söyleyen insanlara inanmaya meyillidir. Zaten çevrenize bakın böyle. Hep böyle iyi anlaştığınız, iyi anlaştığınızı düşündüğünüz insanlar vardır etrafınızda. Neden? Yani çünkü insan böyle çok eleştirilmek istemez. Çok çevresindeki insanlardan kötü bir şeyler duymak istemez. Böyle çok felaket tellalcısı olan, komplo teoricisi olan insanlarla arkadaşlık etmeyi sevmez. Ama tabii ki bu komplo teorileri falan iyidir, normaldir falan demiyorum.
Ama şimdi yani açıkçası e, ne diyeyim yani, bir yandan da öyle şeyler, söylentiler var. İnsanlar da artık neye, inan- neye inanacağını, ne yapacağını şaşırmış durumda. Ay ay işte böyle abi, yani deprem sonrası günlük yaşam İstanbul'da olduğu gibi devam ediyor. Ee, yapacak bir şey yok çünkü insanların gidecek bir yeri yok. Başka bir hayatları yok. Başka bir hayat kurabilme imkanları da yok. O yüzden bunu devam ettiriyorlar. Ben de işe geldim, işe gittim. Abi hiç kimse yok iş yerinde. beş kişi yok zaten, izin almış. Yani gelmemişler, korkmuşlar. Dolayısıyla korktukları için yani gece boyunca uyumamışlar. Uyumadıkları için ister istemez etkilendikleri için abi işe gelememişler. Gelseler ne olacak ki zaten, pek bir şey etkisi olmayacağı için hiç işe gelmemişler, izin almışlar. Bakalım bu haftayı da böyle kapatırız herhalde abi. Umarım daha kötülerini yaşamayız. Yani hepimize geçmiş olsun diyorum. Ne diyeyim abi? Yani hakikaten deprem kolay bir şey değil. Ben İskenderun'da o yaşadığım, o karşılaştığım manzaraları falan da birazcık videoya eklerim. Siz de görürsünüz. Gerçekten böyle savaştan çıkmış gibi bir şehirdi. Ve ben yani o kadar avucumun içi gibi bildiğim, her sokağını bildiğim şehri öyle gördüğüm zaman gözlerime inanamamıştım yani. Hop, bu abinin, bu abi büyük ihtimalle o şeride girecek. Geçen ne oldu ya? Geçen bu abi bir tırcı, onun videosunu görürsem görürüm. Benim gibi aynı kapalı kasa bir kargo aracı abi. Tırcının kör noktasında abi, tırcı bunu görmüyor. Bu adam hareket ediyor kör noktadan, onun önüne geçmeye çalışıyor falan filan. Öyle bir sıkışıyor abi. Hop, ben buradan döneceğim de. Şöyle ben bir dakika yavaştan ilerlemek istiyorum da ben yanlış gidiyorum herhalde ya sürekli. Hop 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 Ataşehir Belediyesi diyor. Neyse ben oradan sağa veriyordu. Orayı da kaçırdık. Ben sol yapayım abi. Ben niye bugün yolu karıştırdım bayağı? Şimdi burada bir müşteriye gideceğim. Müşteri de dün aradı beni. Ya dedi kusura bakmayın, böyle böyle bir durum var. Yani sizi de böyle bir zamanda rahatsız etmek istemezdik falan filan. Yok dedim ya, estağfurullah, ne rahatsızlığı. Yani ne olursa olsun hayat devam etmek zorunda yani. Hop. Bak şimdi ben birazcık yolları bilmeyince abi sorun oluyor işte. Yani nereden döneceğini bilmeyince abuk subuk işler yapıyorsun. Trafiği de tehlikeye atıyorsun. Yani bir yandan konuma bakıyorsun, bir yandan yola bakıyorsun. Konumlar bazen kendini geç güncelliyor. Bak bu adam geri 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 gitti şimdi. Otobüste ne yapacağı belli değil. Niye dönmüyorsun abi?
İşte öyle abi. Öyle. Öyle bir gündü yani. Yavaştan ilerleyeyim, şu otobüsü geçeyim. Şuradan sol yap diyor bana. Tamam yapayım. Anlayamadım bir türlü ya. Burayı da hep karıştırıyorum ben. Genelde Avrupa tarafında olduğu için Avrupa tarafını iyi biliyorum ama bu Asya tarafını karıştırıyorum abi ya. Asya'yı da iyi bilenler Avrupa'yı beğenmiyor. Bu Şişli, Osman Bey, Nişantaşı o taraflara. Hatta burada yani araba kullanan insanlar bizim o tarafa geçince ya diyorlar ne biçim araba kullanıyorsunuz? Hakikaten araba kullanmayı bile bilmiyorsunuz falan diyorlar. Aman. Öyle şeyler işte abi. Yavaştan ilerleyeyim. Az kaldı müşterinin dükkanına. O da yeni şimdi yer açtı. E, aslında başka bir yerdeydi. Ortak bir e, başka bir şeyin yerinde, e, klinikte onunla beraber ortak iş yapıyorlardı. Şimdi kendi yerini açtı. Birazcık işlerini falan büyüttü. Sevdiğim bir hoca. E, kendisini seviyorum. Hakikaten ödemesinde falan şu ana kadar hiç sorun çıkartmadı bize. E şimdi birazcık bana destek olun falan filan dedi. Çünkü yeni yer açtım, üç milyona yakın bir masrafım falan oldu dedi. Birazcık ödemelerde falan birazcık kolaylık falan sağlayın dedi. İşte onunla gideyim birazcık oturayım. Hem yeni yerini hayırlayayım. Hem de onun yeni yerini yeri için bir tane böyle bir hediye tarzında ufak bir şeyler yapacağım abi. Ben e, aynı zamanda işte böyle işim gereği yani pazarlama da yaptığım için yani eli boş gitmemeye çalışıyorum. Özellikle bizimle çalışan işte ne bileyim müşterilere, özellikle bana fırsat veren, işte benden alışveriş yapan müşterilere eli boş gitmemeye çalışıyorum. İşte ya bir çiçekti ya bir bazen kahveydi, çikolataydı. Baktım bu böyle olmayacak abi, ben ne yapabilirim, ne üretebilirim? Yani bunların kendi kliniklerine falan böyle bir tarz bir hediye götürmek istiyorum. Tamam mı? Yani hem böyle elin dolu gittiğin zaman hakikaten oradaki bir görüşme, işte ne bileyim ee, ya bunu sen nasıl yapıyorsun, işte anlat bakalım falan filan. Çünkü böyle gidip direkt oturduğun zaman tabii doktorun karşısında, doktorların da birazcık kapısı yüksektedir yani. Böyle kapısı yüksek dediğim neyse, yani kapısı yüksek yani ne anlama geliyor? Birazcık daha böyle nasıl desem böyle bir bakkal dükkanı gibi değil yani. Gidiyorsun oraya, birazcık konuşmanın dikkat etmen gerekiyor. Biraz kıyafetine, biraz üstüne başına dikkat etmen gerekiyor. Yani neyse işte bunlara dikkat etsen böyle bile yani gidip işte merhaba nasılsınız, iyi misiniz, işte ben bunları satıyorum falan, çok iyi bir izlenim yaratmıyor. Ben de düşündüm yani bunlara ne hediye edebilirim falan filan diye. Böyle evde kendim böyle küçük balkonda yaptığım birkaç böyle hediyelik eşyalar tarzı şeyler var. Onu daha sonra size gösteririm. O işi zaten sonra biraz, biraz daha zaman geçince büyütmek istiyorum. İşte onu falan götürüyorum, hediye ediyorum. İşte diyor ki aa bunu sen mi yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, nasıl yaptın ya, birazcık anlat bakalım falan filan diyor. İşte böyle Bir sohbet ortamı oluyor. Ondan sonra biz konuşuyoruz, ediyoruz, sohbet, bir tanışma falan filan. Ya çünkü bilmiyorum hani karşıma karşısında hani neyle ilgilenir, neyi sever, neyi, hangi muhabbetleri sever çok bilmediğim için dolayısıyla böyle hiç tanımadığım bir insanla konuşmak da zor olabiliyor. Hani ilk başlarda böyle şey yapıyordum yani. Kendimi suçluyordum yani of ben hakikaten ya hiç konuşmayı beceremez mi bir insan? Bazı insanlarda ama tanıdık olsun veya olmasın abi. Oturur karşına geçer. Abi öyle bir çocuğun şeyi vardır ki konuşma yeteneği Allah tarafından onun öyle bir yeteneği vardır yani. Konuşur da konuşur, anlatır da anlatır, zaten hepinizin etrafında bu tarz insanlar vardır yani. İşte bazı insanlarda bu var, bazılarında yok. <laughs> Maalesef bende de çok fazla bu olmadığı için yani tanımadığım insanla maalesef konuşmayı çok beceremiyorum. Yani acaba bu konuya anlatsam, konu hakkında konuşsam rahatsız olur mu olmaz mı? Ülke gündemiyle ilgili görüşsem ya belki onun görüşü farklı olabilir. Ya futbol konuşsam belki tuttuğu takım farklı falan. Böyle yani şey yapıyorsun yani tam ne konuşacağını bilemediğin için en azından hem böyle bir hediye götürüyorsun, onun hakkında konuşuyorsun. Tabii ki hoca da bir şey götürdüğün zaman abi şey yapıyor yani. Ya böyle birazcık daha sanki ha tamam yani bunu deneyelim, şunu deneyelim. Tamam yani en azından sana bir fırsat vermiş oluyor veya işte ne bileyim bir sonraki ziyaretlerinde falan yani böyle daha hoş karşılanıyorsun. Daha iyi oluyor gibi. Neyse dostlar işte bu böyleydi. Deprem sonrası biz bunları yaşıyoruz. Umarım sizler iyisinizdir. Umarım ailenizden, çevrenizden çok fazla böyle bu durumdan etkilenen, psikolojik anlamda bu durumdan yıpranan çok fazla insan yoktur. Yani umarım e, daha kötü şeyler olmaz. E, bu iyi dileklerle bitirmiş olayım videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum dostlar. Sağ olun, görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani videoyu da beğenirseniz ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Sağ olun. Teşekkürler.